Bunlar Abdullah Öcalan'dan bir mesaj geleceğini tahmin etmediler. Devlet küçük bir sihir yapıp buyur mesaj istiyorsan WhatsApp falan mı dedi artık bilmiyoruz. Bir mesaj getirince durum ne pozisyona geldi? Selahattin Demirtaş'ın olduğu durum şu. A B D, İsrail, Fethullah Gülen'le anlaşılmış. Sokaklara çıkılacak, kan dökülecek denilmiş. Sokaklar hareketli olacak diyor tapede, ben demiyorum, denilmişi var burada. Hamit diyor, Hamit, Hamit. Hamit demiş onu. Selahattin Demirtaş da Abdullah Öcalan tabii Hamit. İsmi Hamit. O da Hamit değil. O da Selahattin Demirtaş da herhalde bunlara uymuş. Anladığımız kadarıyla Kürt kardeşlerimiz diyor çünkü konferansta falan onlar varlar. Abdullah Öcalan'la nasıl olsa oradan sesi soluğu çıkmayan bir adam şey yapmıyor, görüşülmüyor falan. Öcalan çünkü Barış Diyarbakır mektubu orada. Ben konuşmuyorum Öcalan'ın Diyarbakır mektubunu baksınlar. Yalçın Akdoğan karşısında bir anda oyunu bozulmuş adam durumuna düştü Selahattin Demirtaş. Çünkü bu oyun içerisinde Abdullah Öcalan'ın bir şey demesi yoktu. Kürt halkı, dikkat buyurun o zaman buraya şimdi. Kürt halkı Said Nursi'nin mezarına bile izin rahat vermeyen, huzur vermeyen Cemal Tural gibi bir özel harp lideri, ikinci Ordu Komutanı İskenderun. Bu adamın elemanı bir özel harpçinin Pensilvanya'dan verdiği talimatla saldırıya uğradığını, barışsız, çözümsüz bırakıldığını şu an fark etmedi. Burada söylüyoruz, ne yapalım? Sizin şu anda tuzağına düştüğünüz Fethullah Gülen niye İskenderun'da Cemal Tural'ın yanında yaptı askerliğini? Araştırın. Fethullah Gülen özel harbin elemanı değil mi, öyle mi? Araştırın. Edirne'de niye müftü yardımcısıyla görüşüp müftüye meydan okuyor? Araştırın. Niye sadece sınav tarihini öğrenmek için, bunların hepsi kendi kitabında var. Küçük dünyam, benim küçük dünyam ne o var ya.
Evet, evet.
Niye sadece sınav tarihini öğrenmek için, sınav tarihini öğrenmek diyorum bak dikkat et. on beş günlüğüne Ankara'ya gitti. Araştırın ey cemaat. Siz de araştırın. Mahşerinizi yakmayın. Allah'ın yüzüne yalan anlatamazsın. Martaval okuyamazsın. Palavra sıkamazsın. Araştırın. Sınav sonucunu öğrenmeye Ankara'ya gitti. Yine on beş gün kaldı. Hocam özel harbin meşhur on beş günlük hızlandırılmış eğitimleri bilirsin.
Ah be.
Cemal Tural çek hoca diyor. Çek birinciyi çekiyor, üçüncüyü çekiyor. Üçte dörtte İskenderun olunca olur mu olursa olur diyorlar. Özel harp sadece özel harple iş yapar. elli sekizlerde altmışlarda başlayan bir hikaye. Sene iki bin on dört, elli dört sene olmuş. Özel harp kim? Eski Türkiye'nin fitne kazanı.
Bunları bizim aslında vatandaşımız da biliyor. Yani Bursa T V izleyicileri de Ben eminim ki bunları biliyorlardır. Yani on iki Eylül'de aranılıyor biliyorsunuz.
Özel harbi bilirler de.
Yo yo. FETÖ, Fet, Fethullah Gülen e, ne diyor?
Gençler bilmezler gençler.
Gençler bilmiyor tabii de.
Aykut Edebali meselesini de bilmez.
Şey var, aynen.
Daha onlar da var da işte zaman yok, giremiyorum.
Aynen, aynen. Yani çok şeyler var, evet. Hocam.
Aykut Edebali'ye de buradan bir çağrım var. Eğer mümkünse, eğer durumu müsaitse, bilmiyorum durumlarını. Ee, bir çıkıp biraz geçmişte neler yaptığını anlatsın. İyi anlamda söylüyorum bunu. Herhangi bir suçlama ithal söylemiyorum.
Evet, evet.
Ee, çok net olarak zannediyorum programın sonlarına doğru yaklaştık.
Hı hı.
Bir iki tane notum olacak benim. Onları söylememe müsaade ederseniz eğer.
Tabii ki.
Şimdi Kobani eylemlerinde haklılık yok. Bir işin içerisine şiddet karıştı mı orada haklılık gider. Bir kova temiz suya biraz pis su girdiğinde ne oluyor? Necis oluyor. Haklı olması için Kobani eylemlerinin kesin net olarak söylüyorum bunu. Amerikan elçiliği olabilirdi. İşte niye bunu yapıyorsunuz falan. Çünkü IŞİD'in silahları Amerika'dan. Şimdi bu eylemleri yapanların çok büyük tezatları var. Daha yapanlar çoluk çocuk, bunu yaptıran şerefsizler için biraz konuşalım. Silahlar A B D'den. Ama A B D elçiliğinin önünde bir eylem duydun mu? Yok. Silahlar Rusya'dan. Şimdi biliyorsun Suriye ve Irak'tan iki parti silah geliyor devamlı bunlara. Rusya'dan, Rusya elçiliği ile ilgili bir eylem var mı? Veya Rusya ile alakalı bir eylem var mı? Yok. Peki IŞİD'in arkasında İsrail olduğuna dair çok büyük tevatürler, rivayetler var. İsrail'le alakalı bir eylem var mı? Yok.
Hocam siz bugün